Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok tatlı bir tarif vereceğiz inşallah. Sürpriz olsun, sonuna kadar muhakkak izleyin. Ne kadar güzel, ne kadar böyle hem görsel olarak hem lezzet olarak inanın muhteşem bir tarif. Muhakkak denemenizi de tavsiye ederim. Şöyle 4 adet yumurtam var arkadaşlar. Sarısını ve beyazını ayırdım. Şöyle sarısını küçük kabıma ilave ediyorum. Özür dilerim, beyazını küçük kabıma, sarısını da şöyle büyük kabıma ilave ediyorum. Şimdi Bismillah deyip başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle beyazını çırpmakla başlıyorum. Şöyle içine bir cimdik tuz atıyorum ve iyice kabarıncaya dek mikserle çırpıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şanti kıvamına geldi ve bunu artık bir kenarda bekletebilirim. Şimdi yumurtamızın sarılarını alıyoruz arkadaşlar. Yumurta sarımızın üzerine şöyle bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker ve yumurta sarısı iyice birbiriyle karışıncaya dek çırpıyoruz burada da. Gördüğünüz gibi iyice karıştı arkadaşlar. Bu aşamada hemen şöyle yarım çay bardağından birazcık yukarı sıcak suyumu ilave ediyorum ve hemen karıştırıyorum bütün malzememi. Ardından arkadaşlar şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Şöyle tekrar bir karıştırdıktan sonra artık diğer malzemelerimi de ilave edebilirim. Bu aşamada arkadaşlar bir su bardağı nişastam var. Onu ilave ediyorum ve bir su bardağı da unum var. Unumu ilave edip bütün hepsini eliyorum. Üzerine arkadaşlar bir paket kabartma tozum var ve bir paket vanilyam var. Onları da ilave ediyorum ve bütün malzememi karıştırıyorum. Bu şekilde hazır hale geldi arkadaşlar. Şimdi içerisinden mikserimin karıştırıcısını çıkartıyorum. Arkadaşlar hazırlamış olduğum şu yumurta köpüklerini şöyle iki seferde karıştırarak ilave etmek istiyorum. Söndürmeden ilave edeceğiz arkadaşlar. Çünkü kekimizin iyice kabarması gerekiyor. Burada muhteşem bir lezzet yapacağız. O yüzden dikkatli şöyle güzel yapacağız inşallah. Güzel, çok da dediğim gibi lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bu şekilde hazır hale getirdik arkadaşlar. Şimdi tepsimize dökebiliriz. Arkadaşlar bunu yağladım. Yağlanmış tepsiye şimdi hazırlamış olduğum harcımı şöyle güzelce döküyorum. Şöyle bir iki defa da vurduktan sonra bu şekilde 170 derecelik, fırından fırına değişebilir, 160 da olabilir, 170 derecelik de olabilir. Fırında böyle iyice pişinceye dek fırınlayacağız arkadaşlar. Kabaracak inşallah. Kürdan testiyle pişip pişmediğini kontrol edin. Kekim fırından çıktı arkadaşlar. İlk sıcaklığı da gitti. Şimdi üzerine ben şöyle 3 su bardağı süt ilavesi yapmak istiyorum. Şöyle dolu dolu 3 su bardağı. Şimdi bunu iyice arkadaşlar soğumaya bırakıyorum. İyice soğuduktan sonra diğer aşamaya geçeceğim. Hazırlamış olduğum şantiyi şu şekilde bütün pastamın üzerine sıvayacağım. Ama unutmayın, muhakkak iyice soğumuş olması gerekiyor. Yoksa şantimizi eritir. Pastamızın en üst sosunu yapacağız arkadaşlar şimdi. Bunun için böyle 1,5 su bardağı dondurucudan vişne çıkartmıştım. Biraz ekşi olsun istiyorum ama çilekle de yapabilirsiniz. Şu şekilde hatta 1,5 su bardağın vişnenin üzerine şöyle 1 su bardağı da su ilavesi yapmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bunun ikisini iyice böyle mikserle çekmek istiyorum ki püre kıvamına gelsin vişneler, tane vişneler. Vişne suyu da olabilir, tamamen tercihinize bırakıyorum. Üzerine şöyle 1 yemek kaşığı kadar şeker ilavesi yapmak istiyorum. Ve 1 yemek kaşığı da nişasta ilavesi yapmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar şimdi ocağa götürüp pişireceğim. Katı olmayacak, tamamen böyle akışkan bir pelte elde edeceğiz. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra ocağa götürüyorum. Pişti, soğudu. Şimdi ben peltemi tatlımın üzerine döküyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Dediğim gibi biraz katı olursa eğer su takviyesi yapabilirsiniz. Ben çok az bir su ilavesi yaptım. Bu gece dolapta bekleteceğim. Yarın inşallah servise hazır hale gelecek. Eğer vaktiniz yoksa 2-3 saat muhakkak dinlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi yarın sizlere böyle süsleyip göstereceğim.
Pastam arkadaşlar üzerindeki jölede hani akşam dökmüştüm gördünüz. Şimdi o da hafiften dondu gördüğünüz gibi. Çok lezzetli dediğim gibi oluyor. Şimdi keselim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel dediğim gibi kabardı. Sütünü çok güzel çekmiş. Gördüğünüz gibi pamuk gibi bir pasta oluyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bu üstündeki meyveleri istediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben bugün vişneli yaptım. Dediğim gibi diğer meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Orman meyveleri, çilek, ekşi seviyorsunuz. Hatta limon peltesi bile yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tarifime ve videomun daha sonuna geldik.